Haberimize başlamadan önce bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz.
Sayın Seyit Torun'u konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Bu toplantılarımızda da Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında yerel yönetimlerimizin 26 aylık çalışmalarını masaya yatıracağız. Atölye çalışmaları yaparak belediye başkanlarımızın kendi aralarında değerlendirme yapmalarına imkan tanıyacağız. Farklı oturumlarda başkanlarımızın görüş ve önerilerini alacağız. Belediye hizmetlerine katkı sunması amacıyla alanında uzman isimlerin görüşlerini, proje önerilerini dinleyeceğiz. Temel amacımız bir vatandaşımızın daha gönlüne girecek başarılı hizmetlere katkıda bulunmak, bir vatandaşımızın daha derdine derman olmak. Bizim belediye başkanlarımız geride bıraktığımız 2 yılda milletimizin güvenini boşa çıkarmadı. Vatandaşımıza hesap verdik. Hayali projelerin peşinde koşmadık. Vatandaşımızın öncelikli sorunlarını çözmek için mücadele ettik. İnanıyoruz ki bu süreçte belediyelerimizin başarılı hizmetleri iktidarın kapısının açılmasına da anahtar olacaktır. Belediye başkanlarımızla birlikte Gaziantep'teki bu toplantımızdan tüm Türkiye'ye bir kararlılık mesajı veriyoruz. Bu mesaj bize güvenen milyonlara karşı sorumluluğumuzun mesajıdır. Bu mesaj tüm baskılara karşı mücadele etmenin, dayanışmanın mesajıdır. Bu mesaj kötülüğe karşı iyiliğin, karamsarlığa karşı umudun mesajıdır.